Bugün 28 Ocak 2022 Cuma, Ay, Yay burcunda seyrine devam ediyor. Daha neşeli ve umutlu hissedebiliriz. Eğitim ve seyahat ile ilgili konular gündeme gelebilir. Venüs şans noktası ve Uranüs'e uyumlu açıda olduğu için gün genelinde ilişkilerde ve maddi konularda olumlu sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Merkür-Plüto kavuşumu devam ediyor. Analiz yeteneğimiz artabilir, konuları daha detaylı inceleyebiliriz. Bununla beraber saplantılı düşüncelerden, gereğinden fazla şüphecilik ve kontrolcülükten uzak durmalıyız. 11.39'da Ay Satürn ile sekstil açı yapıyor ve ardından boşluğa giriyor. Tüm gün boyunca boşlukta kalıyor. Ay boşluktayken yeni bir işe başlamamalı, evdeki işlerle ilgilenilmelidir. Seyahatlerde aksamalar ve gecikmeler yaşanabilir. 22'de Ay ve Neptün arasında kesinleşen kare açı, su, sıvı ve kimyasallardan zarar gelmesine sebep olabilir. Denizler kabarabilir, sel su baskınları olabilir, çığ düşebilir. İlaçların ve gıdaların son kullanım tarihlerine bakılmalıdır. Virüs yayılabilir, temkinli olunmalıdır. Neşe içinde güzel bir gün geçiriyorum ve her işim kolaylıkla oluyor olumlamasını yapabilir. Ya Ber Ya Selam esma terkibini 212 kere zikredebiliriz.